Arkadaşlar, toggle buton, checkbox, switch, radioButton. Bunların hepsinde mantık aynı arkadaşlar. Bunlar çift durumlu. Yani basılı olma durumu ve çekili olma durumunu hatırlayabiliyor. Ama normal buton sadece tek durumu biliyor arkadaşlar. Üzerine basıldı mı basılmadı mı. Bunda iki tane durumu da arkadaşlar hatırlayabiliyor ve ona göre işlem yapabiliyoruz. Bunlara compound buton deniyor arkadaşlar. O sınıftan türüyorlar. Bunlar da ki özellikleri tek tek göreceğiz arkadaşlar. Buraya geldim. Önce bir tane toggle buton. İşte wrap content, wrap content diyorum arkadaşlar. ID vereyim buna. Şöyle mi diyelim? Toggle diyorum, tamam mı arkadaşlar ismine? Ne dediğimin çok fazla bir önemi yok. Burada bakın text on ve text off durumları var arkadaşlar. Text on. Text on ne? Seçili olma durumu. Text off da arkadaşlar seçili olmama durumunda üzerinde neler yazacak? Text on'a geliyorum arkadaşlar. Açık diyorum. Normalde on off yazıyor kendiliğinden. Açık diyorum. Text off'una da arkadaşlar buna da kapalı diyorum. Bakın artık açık ve kapalı var. Başlangıçta arkadaşlar durumu kapalı. Ama ben istersem onu şu şekilde bakın checked true dersem başlangıçta arkadaşlar seçili oluyor ve tasarım kısmından bakarsanız da zaten alt tarafı böyle çizilmiş gibi duruyor arkadaşlar. Diğer butonlarda da mesela checkbox'ta, switch'te, radyo butonlarda da benzer mantığımız var arkadaşlar. Bir de alta bir buton daha atıyorum. Bir tane normal buton atayım. ID buton diyorum arkadaşlar buna da. Text'ine ne yazalım? Text'imizde arkadaşlar göster olsun. Text'imizde göster olsun. İsimlendirmeyi yaptık. Toggle butonun tasarımı bu şekilde yapabiliyorum arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Checked arkadaşlar seçili olup olmama durumu. Checked işaretli mi değil mi? Checked'ını true yaparsan açık gelir. Eğer bu satırı mesela false yaparsan ya da hiçbir şey yapmazsan bu sefer kapalı durumu gelir. Seçili olmama durumu. Ben bunları main activity tarafında alıyorum arkadaşlar. Neyim var? Bir tane toggle butonum var. Toggle buton. Toggle diyorum ismine. Veya toggle buton diyeyim. Bir tane de butonum var arkadaşlar. Buna da btn göster diyorum. Bunların yine referanslarını oluşturayım. Toggle buton eşittir find view by id r.id.toggle diyorum arkadaşlar. Hemen bunun Cast işlemini yapalım. Toggle buton yerine btn göster. Bunda da arkadaşlar yine btn ne demiştik biz ismine? Bir şey demedik mi? Buton demişiz arkadaşlar. Buton diyorum bunun ismine de. Toggle buton değil de burada arkadaşlar buton olarak cast işlemini yapıyorum. Şimdi birinci yapmak istediğim şey şöyle olsun. Yazalım hatta. <clears throat> Herhangi bir buton seti tıklandığında, bir buton tıklandı. Bu normal butondan bahsediyorum arkadaşlar. Tıklandığında, özellikle bunu yavaş anlatıyorum çünkü diğer durumlar için de aynı. Hepsi için tekrar tekrar aynı şeyleri yapmayacağım. Toggle butonun seçili olup olmama durumuna göre farklı tepkiler vermek için diyorum. Yani buton göster tıklandığında toggle buton seçiliyse başka bir mesaj, seçili değilse başka bir mesaj vermek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Btn göster nokta set on click listener new on click listener. Yani btn göster butonu tıklandığında dinlenecek olaylar. Ne yapıyorum arkadaşlar burada? Bakın geliyorum, if diyorum. Neydi benim butonumun adı? Toggle buton. Toggle buton nokta ischecked. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer toggle butonu seçiliyse, bak toggle butonu seçiliyse buradan true değeri gelir. Seçili değilse false değeri gelir arkadaşlar. Hatta şöyle de bir kullanım olabilir. İstersen böyle de yapabilirsin. Yani toggle buton eşittir true'ysa ya da bunun yerine arkadaşlar direkt bu şekilde de çalışabilirsin. Toggle buton true'ysa. Toggle buton true'ysa ne olacak arkadaşlar? Seçili ise bize bir tane toast mesajı döndürsün. Toast. Yine burada context oluşturmam gerekiyor. Ben niye sürekli toast mesajı veriyorum arkadaşlar? Hem kısa ve pratik olduğu için, aynı zamanda arkadaşlar biz o durumu yakalayabiliyor muyuz, yakalayamıyor muyuz? Asıl bizim için önemli nokta bu. Bakın context. Context. Burada ne diyeyim arkadaşlar? Toggle. Toggle seçili. Eğer değilse arkadaşlar, else ise bu sefer ne olacak? Yukarıdaki mesajın aynısını kopyalıyorum. Ne diyeceğim? Toggle seçili değil. Hemen çalıştırayım. Siz de yazın o arada arkadaşlar.
Başlangıçta arkadaşlar seçili değil. Bakın Activity Main'de zaten burada checked'ı false gelmiş. Eğer diğer türlü olsaydı, checked'ı on olsaydı arkadaşlar seçili halde gelirdi. Bakın şu an kapalı. Göstere tıkladığımda arkadaşlar toggle seçili değil. Şimdi açıyorum. Bunu açtım. Geliyorum göstere tıkladığımda bakın toggle seçili. Yani bunun seçili olup olmama durumunu isChecked'la yakalayabiliyorum arkadaşlar. String buffer diye bir tane sınıf var. Bu string sınıfı ile aynı işlemleri yapıyor. Aynı işlemleri yapıyor fakat daha hızlı arkadaşlar. O yüzden mobil uygulamalarda bu string buffer sınıfı kullanılabiliyor. Bakın string buffer dedim. Buna ne diyelim arkadaşlar? Sonuç. Sonra nerede kullanacaksan orada örneklemesini yapabilirsin. Geliyorum mesela butonun içerisinde sonuç eşittir new diyorum. Ctrl boşluk string buffer. Toggle buton seçili arkadaşlar. Burada artık sonucu oluşturdum ya bak sonuç nokta append'da arkadaşlar bütün değerleri atayabiliyorum. Ne diyeyim mesela buraya? Toggle buton buton işte veya şöyle yazalım, toggle, hani birleştirdiğimizi gösterebilmek için nokta append, tamam arkadaşlar, buton buton işte bir tane daha append koyayım arkadaşlar. Append seçili boşluk. Evet. Bu şekilde hani birden fazla değer aldığımızı düşünelim arkadaşlar. Bunları şey yapabiliyoruz. Peki gösterme kısmında ne olacak arkadaşlar? Sonuç nokta toString diyerek arkadaşlar sonucu göster. Bak toggle buton seçili. Üçünü birleştirip yazıyor. Hemen bunu da deneyelim. Bir deneyelim arkadaşlar. Bakın eğer seçiliyse ama seçili değilse sadece toggle buton seçili değil mesajı verecek. Bak değil diyor. Seçtim. Seçtiğim zaman bak toggle buton seçili yazacak. Bakın toggle buton seçili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonuç nokta append ile birleştiriyorum. En son sonuç noktası string ile ekrana yazdırıyorum arkadaşlar. Yani string buffer'ın da kullanımı bu. Çok yerde kullanma ihtiyacı duyacağız zaten arkadaşlar. Kullanımı oldukça hızlı. Mobil uygulamalarda da hız ön planda olduğu için ağırlıklı olarak böyle şeyleri kullanmamız gerekiyor. Yani çok böyle mantıklı olmayacak gibi ama nokta append diyorum. Neydi arkadaşlar? Toggle buton nokta get text diyerek toggle butonun arkadaşlar üzerinde yazan değeri alabiliyorum. Toggle buton seçili. Böyle iki nokta üst üste de yapalım. Arada boşluk olsun. Toggle buton seçili. Ondan sonra toggle butonun üzerinde yazan değer neyse, text'i neyse o değeri de ekranda gösterebilirim. Bakın muhtemelen şu bitsin arkadaşlar.
Çalıştı. Tabi bunu seçiliyken yapacak arkadaşlar. Ne olacak? Toggle buton seçili. Ondan sonra açık yazmasını bekliyoruz. Bakın, toggle buton seçili. İki nokta üst üste açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açık değerini nereden aldı? Toggle buton nokta get text, yani üzerinde yazılı değeri aldık. Hepsini birleştirerek yazdık arkadaşlar. Hemen bakın, diğer durumu yazıyorum. Şimdi bu buton tamam. Hatta bunu arkadaşlar şöyle açıklama satırı yapalım. Bir daha bu durumun içerisine girmesin. Tek tek değerlendirelim durumları. Bak, toggle buton nokta nokta set on, şurada arkadaşlar en üstte checked change listener, yani işaretli olma durumu değiştiğinde dinlenecek olaylar. New diyorum, yine aynı şekilde boşluk. Ardından yine ctrl boşluk yapıyorum arkadaşlar. On checked change listener. Bakın geldi. Buraya ne diyelim? Hemen bununla alakalı. Toggle butonun seçili olup olmama durumu her değiştiğinde tetiklenecek olaylar. Tamam arkadaşlar. Bazen yazım düzgün de olmayabiliyor. Olaylar. Bu arkadaşlar compound buton, buton view dediğimiz bahsi geçen toggle buton. Bak, bu bahsi geçen toggle buton. Bu ischecked'da arkadaşlar true veya false değer döndürür. Bu da o butonun, o bahsi geçen toggle butonun seçili olup olmamasını kontrol ediyor arkadaşlar. Bu butonun kendisi, bu da butonun işaretli olup olmamasını kontrol ediyor. Şuradan yine arkadaşlar şu mesajı bir alayım. Şu mesajı bir alayım. Bir daha yazmamak için alıyorum. İçeri geliyorum bak. Ne diyelim arkadaşlar buraya? If arkadaşlar direkt ischecked diyorum. Kimden bahsediyorum? Bak, ischecked kimden bahsediyordu? Buradaki toggle butondan bahsediyordu. Hemen eğer seçiliyse yapıştırıyorum bunu. Ne diyorum? Bak, toggle buton seçili. Eğer değilse, else ise arkadaşlar, else ise bu sefer de toggle buton seçili değil diye aynı mesajı döndüreyim. Seçili değil. Bu sefer ne yazacak? Bak şimdi şöyle, seçili ise toggle buton on durumu açık olduğu için açık yazacak. Değil kısmında ise bu sefer kapalı yazacak arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. İşaret her değiştiğinde tetikleniyor yalnız.
Geldi. Şöyle bir deneyelim. Arkadaşlar, kapalı konumunda bakın göster dediğimde toggle buton, pardon, göstere tıklıyorum. Bak yanlış yaptım. Ne yapmam lazım? Set on checked change listener. Kendi üzerine tıklamam lazım arkadaşlar. Bir dakika, bir hata aldık. Hemen bir bakalım. Durdurayım burayı. Şu. Ben şimdi burada sonucu aldım ya, string buffer'la oluşturdum. Aynısını burada oluşturmam gerekiyor. Burada oluşturmadığım için hata aldım arkadaşlar. Şu sonucu atıyor ya değeri. Ben burada sonucu şurada sadece ne demiştim? String buffer'dan sonucu üreteceğim dedim. Ama new ile ben burada RAM'de buna bir yer ayırmam lazım. Bunu yapmadığım için hata aldım. Bir daha çalıştırıyorum. Hemen bakıyorum tekrar. Bakın kapalıya tıklıyorum arkadaşlar. Toggle buton seçili kapalı. Bak kapalı durumu. Bir daha tıklıyorum. Toggle buton seçili değil açık. Devam ediyorum. Son durumda şu arkadaşlar. Bu sefer de toggle buton normal buton gibi düşünün. Tıklandığında seçili olup olmamasına göre farklı mesaj vermek için. Yani yakalamak için diyebiliriz işte. Onun için de geliyorum hemen toggle diyorum. Nokta. Arkadaşlar bu sefer set on click listener'ı seçiyorum. Yani toggle buton üzerine tıklıyorsun. Tıkladığında işte seçiliyse bir durum, seçili değilse başka bir durum. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Burada bir farklılık var. Yukarıda toggle butonun seçili olma durumunda bakın ischecked geliyordu burada. Burada da compound butondan <clears throat> buton view'u alıyorduk. Fakat burada sadece view var arkadaşlar. Onun seçili olup olmama durumunu nasıl yakalayacağız? Şimdi burada bahsedilen view benim toggle butonum. Doğru mu arkadaşlar? Ben geliyorum şimdi v nokta ischecked diyorum. Bakın gelmiyor. IsChecked dediğimde gelmiyor. Neden? Çünkü burada bahsedilen buton davranışı gösterdiği için arkadaşlar gelmiyor. Benim yanına cast işlemi yapmam gerekiyor. Bunun için ne diyorum arkadaşlar? Hemen geliyorum bakın checkbox diyorum. Yani bu buton buton olarak değerlendirdiğimiz ve aslında bir checkbox'tır diyorum. Nokta isChecked diyorum arkadaşlar. Cast işlemi yapabiliyorum bu şekilde. Normalde bu V'de isChecked özelliği yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü bu buton davranışına göre hareket ediyor. Set on click listener'la. Ama ben diyorum ki bu V diyorum aslında bir checkbox'tır diyorum. Dönüştürme işlemi yapıyorum ve isChecked'la arkadaşlar bu değeri alabiliyorum. İstersen bu değeri if'in içerisinde kullanırım ya da böyle boolean durum derim.
Bu değeri böyle yapıştırırım. Sonra if durum ne olacak? Yani durum eşittir true da diyebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Eğer durum true'ysa bir tane toast mesajı gösterelim arkadaşlar. Toast'la ne diyelim? Seçili diyelim. Else ise değil. Bu dönüştürme işlemini yapmamız lazım. Else ise seçili, seçili değil diyorum. Bunu da bir çalıştırayım. Butonun üzerine tıkladığımda arkadaşlar yine hata aldık. Hata, yine arkadaşlar bundan hata, belki bundan hata almış olabiliriz. Böyle bir deneyelim bir de. Şöyle şu boolean'ın şöyle bir denesek. Arkadaşlar yaptığımız hata şu. Ya biz niye buraya checkbox diyoruz ki? Bu toggle buton. Ben gidip toggle butonu checkbox'a çevirmeye çalışıyorum. Mecburen buraya toggle buton demem lazım ya. Checkbox'la alakalı yapmıyoruz ki biz bu örneği. Dönüştürme işleminde hata aldı o yüzden. Geldi. Kapalı bakın seçili. Tıkladığımda seçili değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine iki durumu da yakalayıp bu durumda gerekli işlemleri de gerçekleştirebilirim. Toggle buton üzerinde düşmemin sebebi bu arkadaşlar. Çünkü checkbox'ta da, radyo butonda da, switch'te de hepsinde mantık aynı. Bu kullandığımız durumları diğerleri için de sadece kontrolü değiştirerek gerçekleştirebiliriz.